Maria, ne oluyor?
Bilmiyorum.
Abim açsana kapıyı. Mustafa. Bak arabanı getirdim.
Abim bu. Çalar çalar gider, merak etme.
Kapıyı kıracak şimdi ama.
Abim açsana şu kapıyı. Mustafa. Mustafa nerede? Mustafa!
Hey! Bir dakika, ne yapıyorsun sen? Benim evime böyle giremezsin.
Bak Maria, kardeşimi alıp gideceğim, tamam mı? Çekil.
Giremezsin dedim.
Çekil.
Giremezsin dedi abi, duymadın mı?
Oğlum, yaralısın sen. Hadi hastaneye gidiyorsun. Bak arabanı da getirdim, al.
Ben hastaneye mastaneye gelmiyorum abi.
Babam Mustafa'yı al hastaneye yatır dedi. İyileş, sonra burada mı kalırsın, başka yere mi gidersin bilmem, tamam mı? Hadi şimdi hastaneye gidiyoruz. Hadi abi.
Babama söyle, ben hastaneye gitmiyorum abi.
Bak kızın önünde olmuyor böyle. Hadi abim.
Değilsen beni hiçbir kuvvet buradan götüremez, anladın mı?
Zorla mı götüreyim seni?
Mustafa, git istersen. Zaten hastanede olman gerekiyor.
Sen karışma Maria'cığım.
İyi. Benden günah gitti. Hadi abi. Hadi abi.
Abi.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Abim gel.
Abi!
Ya bir durun.
Karışma bak. Abi bak zorluk çıkartma, canını yakacağım, git.
Durun Mustafa.
Abi!
Babamı yine başıma bela ettin ya. Allah razı olsun Mustafa.
Selametle abiciğim.
Selametle abi.
Sizin ailede herkes deli galiba.
Bakma sen. Babamdan çekindiği için böyle davranıyor. Tanısan çok seversin aslında.
Mustafa yine kanıyor.
Maria, Maria.
Mustafa. Mustafa ne oldu, iyi misin?
Ya sen her düştüğümde beni böyle tutacak mısın?
Sen şimdi bana numara mı yaptın? Ah!
Vurma, vurma. Elinde ağır zaten acıyor.
Numara mı yaptın var ya.
Vurma, vurma.
Ben şimdi gösteririm sana dalga geçme.
Ya vurma, vurma. Vurma Maria.